Kripto para piyasasında son zamanlarda, son yıllarda en çok kullanılan terimlerden bir tanesi Layer iki yani katman iki. Bu videomuzda bu terimi anlamaya çalışacağız. Ne anlama geliyor, neden bu kadar önemli ve en iyi Layer iki projelerinde sizlerle paylaşacağım bir video olacak arkadaşlar. Hızlı bir şekilde videoya başlamadan önce lütfen videoya bir beğeni bırakmayı unutmayın. Haydi başlayalım. Şimdi ilk olarak bir Layer iki kavramını anlatmak istiyorum arkadaşlar. Neden bu kadar önemli olduğunu anlatmak istiyorum. Katman iki mevcut katman bir blockchain ağı üzerine inşa edilen ikincil bir protokol anlamına geliyor. geliyor. Yani altında bulunan blockchain ağını hiçbir şekilde değiştirmiyor ve bunun üzerine inşa ediliyor. Bu protokolün genel amacına baktığımız zaman büyük kripto para ağlarının karşılaşmış olduğu sorunları çözmek, örneğin işlem hızı ve ölçeklendirme gibi sorunlarını çözmek. Örnek verecek olursak Ethereum ağında ne kadar yüksek işlem ücretleri gerektiğini biliyoruz zamanla ve bunun yanında işlem sürelerinin uzun olduğunu biliyoruz. Ölçeklendirme sorunlarının, zorluklarının yaşandığını biliyoruz. İşte bunlara çözüm getirmek amacıyla da e, katman iki projeleri sunuluyor e, ve bu şekilde bir çözüm getiriliyor arkadaşlar. Bu yavaşlık gibi sorunlar, ölçeklendirme sorunları kripto para projelerinin uzun vadeli büyümelerinde olumsuz etkileyen e, sebeplerden bir tanesiydi. Bu çözümle birlikte de daha yüksek sayıda işlem yapılması sağlanıyor. Daha hızlı bir şekilde, daha düşük işlem ücretleriyle bütün işlemler gerçekleştirilebiliyor arkadaşlar. E, kısaca bir özetleyecek olursak katman iki protokolleri işlemlerin ve süreçlerin katman bir ağından bağımsız olarak, yani katman bir ağına bağımlı ama onun üzerinde işlem görüyor. E, ikinci bir ağ oluşturuyor ve bu şekilde de işlemler gerçekleştiriliyor. Temel avantajlarından bir tanesi de ana ağı yani katman bir protokolünde hiçbir şekilde yapısal değişikliğe sebebiyet vermiyor, yol açmıyor ve ölçeklenebilirliği arttırıyor. Bu sayede de hızlı bir şekilde, daha verimli bir şekilde, daha düşük ücretlerle işlemlerimizi gerçekleştirebiliyoruz. İşte bu yüzden katman iki projeleri, katman iki protokolleri bu kadar önemli arkadaşlar. Kısaca böyle bir bilgilendirme yapmak istedim. Çünkü yatırım yapmadan önce bir projenin neyle ilgili olduğunu da kesinlikle bilmemiz gerekiyor. Elbette ki bu anlattıklarım yatırım tavsiyesi olmayacak ama yine de bu konuda bilgilenmek oldukça önemli arkadaşlar. Şimdi biraz bu projelerle ilgili konuşacak olursak zaten CoinMarketCap üzerinde en iyi katman iki projelerini bu şekilde sıralamışlar. Sonra ben kendim de bir sıralama yapıyor olacağım. Biraz bu projelerle ilgili konuşacak olursak Ethereum tabanlı blok zincir ağlarını geliştirmek ve bağlamak için ortaya çıkan bir platform olarak geçiyor. Optimize edilmiş Ethereum örnekleri oluşturmak için geliştiriciler tarafından kullanılan araçları ve bileşenleri içeriyor arkadaşlar. En popüler, en bilinen zaten e, katman iki çözümü olduğunu söyleyebiliriz. Mutlaka siz de zaten Polygon'la ilgili fikir sahibisinizdir.
Bu e, katman iki çözümleriyle ilgili, ayrıca kripto paraları ile ilgili kanalımızda da inceleme videoları yer alıyor. Bu videoda paylaştığım neredeyse hepsiyle ilgili inceleme videosu kanalımızda var. Onları da kartlar kısmına bırakmış oluruz. Eğer dilerseniz o videoları da izleyerek bunlarla ilgili daha detaylı bilgilere de sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Bir diğeri Immutable. Immutable X Ethereum'daki N F T'ler için ilk katman iki ölçeklendirme çözümü olarak geçiyor. İlk olması sebebiyle de oldukça önemli olduğunu söyleyebiliriz. Anında ticaret onayı, sıfır gaz ücreti, kusursuz ölçeklenebilirlik sağlıyor ve bunu kullanıcı gözetiminden ödün vermeden gerçekleştiriyor. Aslında zaten hani birçoğunun benzer bir amaca hizmet ettiğini söyleyebiliriz. Zaten katman iki çözümlerinin sebebinden az önce bahsetmiştim neden piyasaya çıktığı ile ilgili. Bir diğeri Arbitrum olacak arkadaşlar. Arbitrum da yine en önde gelen katman iki çözümlerinden bir tanesi. Mutlaka Arbitrum'u da duymuşsunuzdur. Geçtiğimiz aylarda piyasaya çıkmış olmasına rağmen yaptığı airdrop'la birlikte özellikle adından sıkça söz ettirdi. Arbitrum, Ethereum ile yakın birlikte çalışabilirlik için tasarlanmış özelliklere sahip. Arbitrum'un üç bileşeni bir derleyici, Ethereum Bridge ve doğrulayıcıları içeriyor. Öne çıkan bir başka özelliğine baktığımız zamansa işlemlerin yan zincir toplamasını ve toplama teknolojisini destekliyor. Arbitrum da yine en önemli katman iki çözümlerinden bir tanesi. Bunun dışında Optimism var arkadaşlar. Optimism de yine yakın zamanda piyasaya sürülmüş bir proje olduğunu söylememiz gerekiyor. Ethereum ekosistemi için bir başka popüler ölçeklendirme yöntemi olduğunu söylememiz gerekiyor. Akıllı sözleşmeler ve gelişen bir DeFi ekosistemi desteğiyle Ethereum uyumlu olması amaçlanmış bir amaçlanmıştır. Bunun dışında söyleyebileceğimiz Starknet var arkadaşlar. Testnetine de katılım sağlamıştık. Kanalda onunla ilgili video da var. Starknet'e de dikkat edilmesi gerekiyor diye düşünüyorum. İlerleyen zamanlarda adından çok daha fazla söz ettirebilir diye düşünüyorum. Ve e, zksync arkadaşlar, o da ilerleyen zamanlarda yine adından söz ettirebilir. Bence dikkat edilmesi gereken e, piyasaya sürülecek olan önemli projeler olduğunu düşünüyorum. Onunla ilgili de kısaca bir konuşacak olursak, işlem hacmini arttırmak ve güvenliği iyileştirmek için Z K Rollup'ları kullanan Ethereum için bir katman iki çözümü olarak geçiyor. Sıfır bilgi kanıtı desteği ve gizliliğe odaklanarak güvenli olacak şekilde tasarlanmış bir proje arkadaşlar. Yine önemli bir proje olduğunu da söylememiz gerekiyor. Şu an burada iki, dört, altı projeden sizlerden bahsettim. Hani bunlardan en geride olan Immutable X gibi görünüyor. Ama bunun dışında baktığımız zaman Optimism'in çok önemli olduğunu söylemem gerekiyor. Arbitrum'un çok önde olduğunu söylemem gerekiyor ki sıkça yatırım yaptığım kripto paralardan bir tanesi. Polygon yine aynı şekilde en popüleri, en köklü olanı. Bunlar oldukça önemli. Yakın zamanda da Starknet'in ve zksync de önemli bir şekilde piyasada yer edineceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bu projeleri mutlaka sizler de inceleyin. Detaylı inceleme videoları da kanalımızda yer alıyor. Onları da izleyin. Ona göre kararınızı zaten verirsiniz. Bu şekilde içeriklerin devamı için de kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bizler her zaman sizlerin yanındayız ve Bilgilendirici içerikler paylaşmaya çalışıyoruz. Para kazandıran içerikler paylaşmaya çalışıyoruz. Bu içeriklerden haberdar olmak için de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoya bir beğeni bir de güzel yorum bırakarak bizlere destek olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.